Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. SolidWorks'teki bu video dersimde size ekranda görmüş olduğunuz dağıtım başlığının çizimini anlatmaya çalışacağım ya da sizlerle birlikte e, bu parçayı oluşturacağız. Bu parçayı nereden başlayarak oluşturayım diye düşündüğümde öncelikle de perspektif resimde de görmüş olduğunuz gibi bu taban flanşını e, çizerek işe başlamak istiyorum. Bu flanşa üst kısımdan e, ya da üst görünüş olarak baktığımızda eksenler arasının yüz yirmi milimetre, bu eksen ucundaki e, yayların yarıçapının yirmi milimetre olduğunu görüyoruz. E, bunları oluşturduktan sonra da yarıçapı yüz on beş olan yaylarla teğet birleştirmeler yapacağımızı görmektesiniz. SolidWorks'e geçelim arkadaşlar. Bu işlemleri yapabilmek için üst düzleme, top plane'e çizim açıyorum. Merkez çizgimi aldım. Alttaki seçeneklerde midpoint line'ı kullanıyorum ki her iki tarafa aynı eşitlikte çizgi çizebileyim. Akıllı ölçülendirmemi aldım. Bu çizgimin boyunun yüz yirmi milimetre olduğunu görmüştük. Buradaki noktalara daire çizeceğim. Bu dairelerimizin çapları eşit olacağından kontrol tuşuna basarak her iki daireyi dışından seçiyorum. Eşit yap ilişkisi veriyorum. Yine e, bu dairelerin yarıçaplarını yirmi vermiştik. Çap olarak kırk değerini gireceğiz. Ve burada yarıçapı yüz on beş olan yayla bir birleştirme işlemi yapacağız. Bunun için yay komutlarından üç nokta ile yay komutunu alıyorum. Bu dairenin üzerinde herhangi bir yere tıkladım. Bu dairenin üzerinde herhangi bir yere tıkladım ve dışarı doğru bir eğim verdim. Buralarda teğetlik ve çakışıklık ilişkisi olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi teğetlik ilişkileri yok. Bunu verebilmek için kontrol tuşuna basıyorum. Yayımı ve dairemi dıştan seçip teğet yap ilişkisini veriyorum. Aynı işlemi kontrol tuşuna basarak her ikisini seçerek burada da yaptım.
Yayımızın yarıçapı yüz on beşti. Bu ölçüyü de verdiğimizde yayımızın tam tanımlı hale geldiğini görüyoruz. Şimdi bu yayı bu eksen etrafında sağ tarafa aynalı, aynalama işlemi yapalım. Mirror Entities komutunu aldım. Aynalanacak objemiz yayımız, aynalama eksenimiz veya düzlemimiz veya çizgimiz burası. Evet, şuradaki dairelerdeki fazlalıklarda makasımızla buduyoruz. Çizimimi tamamladım. İzometrik bakıyorum. Ne kadar ekstrüzyon vereceğim? on milimetre yukarı yönlü bir ekstrüzyon işlemi yapacağım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. on milimetrelik bir ekstrüzyon işlemi yapmış olduk. Resimden de ya da kesit resimden de görmüş olduğunuz gibi yine perspektif resimde de gözükmekte. Aşağı doğru çapı altmış olan ve beş milimetrelik bir ekstrüzyonu olan bir katımız var. Çapımız altmış, aşağı yönlü beş milimetrelik ekstrüzyon işlemi. Bunun için parçamın alt yüzeyini seçiyorum ve çizim açıyorum. Daire komutumu aldım. Orijin merkezli bir daire çizdim ve çapını da altmış milimetre olarak belirledim. Şöyle izometrik baktım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. beş milimetre. Bu işlemden sonra arkadaşlar şuradaki kubbeyi oluşturalım. Bu kubbeyi oluştururken şu profili oluşturup daha sonra et kalınlıklarını verip döndürerek katı oluştur komutunu kullanarak katı elde edeceğim. Dikkat edin, şu yüzeyden başlayan bir çizim oluşturacağım. Bir yay, bir doğru. Öncelikle bu taslağı isterseniz hemen oluşturalım. Hangi düzlem uygun bunun için? Elbette ki sağ düzlem uygun. Sağ düzleme bir çizim açtım. Ee, öncelikle bir merkez çizgisi kullanmakta fayda var. Şimdi taslağımı oluşturabilirim. Bu yüzeyden başlıyorum. Bir doğru. Klavyemden A harfine bastım. Şu şekilde bir yay. Yayımızı e, şu şekilde yapmayın. Dörtte bir. Biraz daha farklı açıda yapın. Sonra bir doğru.
Şu şekilde bir taslak oluşturdum. Şimdi ölçülerini verebiliriz. Öncelikle içeride çap kırk altı olduğunu biliyoruz. Buradan bir yirmi üç ölçüsünü verelim arkadaşlar. Şu noktayla eksenimiz arası yirmi üç milimetre olacak. Bir başka ölçümüz, ya da şu kısmı öncelikle halledelim. Bakın buradan e, yaya kadar otuz artı yirmi elli milimetre. Bu çizgimizin boyu otuz artı yirmi elli milimetre. Buradaki yayımızın yarıçapı içteki yarıçapı kullanacağım için yirmi üç alıyorum. Burası yirmi üç. İç delik çapımız on, eksene kadar yarısı beş milimetre olacak. Ve bir de burada yüz ölçümüz var. En tabandan en üst kısma kadar. Bu noktadan en tabana kadar da yüz milimetrelik ölçümüz var. Bu işlemlerden sonra arkadaşlar biz şu an şuradaki hattı oluşturduk. Şu kalınlıkları vereceğiz. Bunun için de offset komutunu kullanacağım. Ee, buradan buraya bakıyorum. Çap, buradaki deliğin çapı ya da şuradaki e, dairesel yüzeyin çapı yirmi beşmiş. E, burası da on. yirmi beşten on çıktık. on beş kaldı. Yarı çap olarak yedi buçuk fark. Offset komutunu çalıştırdım. yedi buçuk değerini giriyorum. Buradan e, zinciri seç seçeneklerini kaldırın. Bu çizgiyi yedi buçuk milimetre sağ tarafa offsetliyorum. Devam edelim. Şuradaki offsetlemeyi bulalım. Bu da yarıçap. otuzdan yarıçap yirmi üç çıkarttığımızda yedi milimetre olacaktır. Tekrar offset komutunu çalıştırdım. yedi milimetre değerini girdim. Bu kısmı da offsetliyorum. Şu çizgimizin e, offset değerine bakalım. Bu çizgimizde de arkadaşlar e, şurası yirmi üç milimetre. Yar, e, çap kırk altı ise yirmi üç milimetre. Bunun dıştaki ölçüsünü şuradan görmekteyiz. Çap yetmişmiş bu dış yüzey. Çap yetmişin yarısı otuz beş. Burası da e, yarısı yirmi üçtü. otuz beş eksi yirmi üç, on iki milimetrelik bir offsetimiz var. Tekrar offset komutunu çalıştırdım. on iki değerini giriyorum. Ee, ve buraya da on ikilik bir offset vermiş oluyoruz.
Şimdi şuradaki açık kısımlarımızı line'la kapatalım. Bu kısmı, bu kısmı kapattım. Tekrar line komutumu aldım. Bu kısmı kapattım. Bir budama işlemimiz var şurada. Fazlalığımızda budadığımızda bir de şurada çizgimiz kaldı arkadaşlar. Böylece tam tanımlı hale geldi. Şimdi döndürerek katı oluşturma komutunu kullanabiliriz. Unsurlar döndürerek katı oluştur. Döndürme eksenimizi göstermemizi istiyor. Gösterdim ve onayladım. Bu aşamada e, buradaki section view kesit görünümü e, açıp iç yapısını e, görmek istiyorum. Şöyle baktığımızda şurada bir boşaltma işlemimiz olacak. Bu da çap kırk olup e, kesme işlemine tabi tutulacak on beş milimetre veya daha fazla. Dolayısıyla e, bu yüzeye bir çizim açıyorum. Bu aşamada izometrik göstermek istediğim için izometrik konuma getirdim. Buraya bir daire çizdim. Çapını da kırk milimetre olarak belirliyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Burayı fazlasıyla kesmemizde bir sakınca yok arkadaşlar. Kesit görünümü kapattım. Şimdi perspektif resimden de görebileceğimiz gibi, burada kesit görünüşten de görebileceğimiz gibi şu yönde uygun bir mesafede çapı on beşlik bir delme işlemi var boydan boya. Bu mesafede baktığımızda şu üst taraftan yirmi milimetre mesafede delik eksenimiz var. Delik çapımız on beş. Yani şu yönde bir kesme işlemi yapacağız. Bunun için hangi düzlem uygun? Görmüş olduğunuz gibi ön düzlem uygun. Bir çizim açtım. Merkez çizgisini alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir dikey eksen oluşturdum. Daire komutumu aldım. Bunun üzerinde bir daire çiziyorum. Bu dairemin çapı on beş milimetre olacak. Şuradaki yirmi ölçüsünü unutmayalım. Bu dairenin merkezinin bu kenara olan mesafesi de yirmi milimetre olacak. İzometrik baktım. Kesme işlemi yapacağız. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Çift yönde kesmek istediğimden mid plane orta düzlemi seçiyorum. Şuradaki okla fazlasıyla kesme işlemini yaparak tamamlıyorum.
Şimdi diğer yönde ise yine çapı on beş milimetre olan bir kesme işlemi var. Karşı tarafında ise bir kenarı yirmi beş milimetre olan bir kare ile kesme işlemi var. Önce çapı on beş ile olan kesme işlemini tamamlayalım. Bunu yapabilmek için sağ düzlem uygun olacak. Sağ düzleme bir çizim açıyorum. Tekrar bir merkez çizgisi. Daire komutumu aldım. Yine bunun üzerinde orta noktayı yakalamamaya gayret edin. Bir daire çiziyorum. Yine bunun çapı yirmi milimetre olacak. Düzeltiyorum. on beş milimetre olacak. Bu merkezin bu kenara olan mesafesi yirmi milimetre olacak. İzometrik baktım. Bu tarafa doğru kesme işlemi yapacağız. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Buradan blind körü seçtim. Yönümü bu tarafa değiştirdim. Fazlasıyla kesme yapabilir. Bir sıkıntı olmaz. Evet, buraya da bir kare delik açacağız. Onun için tekrar sağ düzleme bir çizim açıyorum. Ee, yine merkez çizgimi aldım. Bunu da şuradan çizeceğim. Bu dairenin merkezine kadar çizersem burası dolayısıyla yirmi milimetre olacaktır. Ee, bunda da arkadaşlar merkez noktasıyla dikdörtgen komutunu aldım. Buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Bunun kare olması için iki kenarını eşitlemem lazım. Kontrol tuşuna bastım. Bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Eşit yap ilişkisi verdim. Ve bir kenara yirmi beş ölçüsünü verdiğimizde karemizi oluşturmuş olacağız. İzometrik baktım. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Evet, bu yönde fazlasıyla kesebiliriz. Onay verdim ve kesme işlemini tamamlamış olduk. Evet, son işlemlerimiz nedir arkadaşlar? Şuradaki e, delik kısımlarını ve flanş kısımlarını oluşturacağız. Öncelikle buralara çapı yirmi iki olan e, daireler çizmemiz lazım. Bu yüzeye çizim açtım. Daire komutumu aldım. Merkezi buldum bir daire. Merkezi buldum bir daire. Her iki dairemizin çapını eşitlemek için kontrol tuşuna bastım. Bu daireyi ve bu daireyi dış yüzeyinden seçip eşit yap dedim. Bunlardan bir tanesine yirmi iki çap ölçüsünü veriyorum. İzometrik baktım.
Görmüş olduğunuz gibi üç milimetre yukarı yönlü bir ekstrüzyon işlemi yapacağım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. üç milimetre değerine girdim. İç deliklerimizi oluşturalım. İç deliklerimizin çapı da on üç milimetreymiş. Yine bunların birinin yüzeyine çizim açtım. Merkezi buldum bir daire. Merkezi buldum bir daire. Yine bu daire çaplarını eşitlemek için kontrol tuşuna basıyorum. Bu yüzeyleri seçtim ya da kenarları eşit yap ilişkisi verdim. Ve bunlardan bir tanesine on üç çapını girdim. İzometrik bakıyorum. Kesme işlemi yapacağım. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Şuradan fazlasıyla kesebiliriz. Evet, bir eksiğimiz var mı diye baktığımızda olmadığını görüyorum. Evet, bir dersimin daha sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.